Ya hepimiz sormuşuzdur o soruyu, değil mi? Hani benim için doğru insan kim diye. İşte bu soru o mükemmel partneri bulma arayışımızın tam da merkezinde. Peki bilim bu işe ne diyor acaba? Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim. İşte o meşhur asırlık soru. Zıt kutuplar mı birbirini çeker yoksa benzerler mi bir araya gelir? Hani filmlerde, dizilerde hep zıt karakterlerin büyük aşklar yaşadığını görürüz ya. Ama bir yandan da atalarımız ne demiş? Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. E peki hangisi doğru? İşte tam da bu soru bilim insanlarının da kafasını yıllardır kurcalıyor. Ve bu konuda birbiriyle kapışan iki tane büyük teori var. Peki neymiş bu hipotezler, ne diyorlar? Şimdi ilki benzerlik çekim hipotezi. Bu diyor ki biz kendimize benzeyen insanlara çekiliriz. Neden mi? E çünkü bizim gibi düşünen, bizim gibi olan insanlar sanki bize evet doğru yoldasın diyor. İnançlarımızı onaylıyorlar ve bu da hoşumuza gidiyor, kendimizi iyi hissediyoruz. Diğeri de tamamlayıcılık hipotezi. Bu da tahmin edeceğiniz gibi tam tersini söylüyor. Diyor ki bizde olmayan özelliklere sahip, bizi tamamlayan kişileri ararız. Buradaki mantık da basit, eksikliklerimizi gidermek, ihtiyaçlarımızı karşılamak.
Hadi gelin bu konuyu netleştirelim. Sizi çok ilginç bir araştırmaya götüreceğim iki bin sekiz yılına. Bu soruyu direkt test etmişler. Gelin bakalım bu davanın dosyalarında neler varmış.
Şimdi araştırmanın kurgusu hem çok basit hem de acayip zekice. Bir flört sitesinden, hepsi üniversite mezunu bekar, yedi yüz altmış kişi bulmuşlar ve onlara demişler ki, önce kendi kişiliğinizi bir derecelendirin, sonra da hayalinizdeki o ideal partnerin kişiliğini derecelendirin. Bu kadar.
Tabii kişilik derken neyi kastettiklerini de söyleyelim. Psikolojide çok bilinen beş faktör modelini kullanmışlar. Yani aslında şuna bakmışlar. Bir insan ne kadar yeniliklere açık, ne kadar sorumluluk sahibi, ne kadar dışa dönük, ne kadar uyumlu ve duygusal olarak ne kadar dengeli, bu beş ana eksende değerlendirmişler. Ve işte araştırmanın ilk sonuçları gelmeye başlıyor. Ve gelen sonuçlar o kadar net bir yere işaret ediyor ki. Sonuçlar ne mi diyor? Çok açık. İnsanlar kendilerinin neredeyse tıpatıp aynısı olan bir partner istiyor. Yani hayallerindeki partner resmen kendilerinin bir kopyası. Bu da benzerlik teorisini sonuna kadar destekliyor.
Yani sonuçlar o kadar çarpıcı ki bakın, nevrotiklikten dışa dönüklüğe, sorumluluktan uyumluluğa kadar o beş özelliğin hepsinde ama hepsinde insanlar kendilerinin bir yansımasını aramış. Aradaki ilişki inanılmaz güçlü.
Tamam, buraya kadar her şey net gibi ama hikaye burada bitmiyor. Verileri biraz daha deşince kadınlar ve erkeklerin öncelikleri arasında bazı ilginç farklar olduğu da ortaya çıkıyor.
İşin ilginç tarafı şu, kadınlar evet kendilerine benzeyen birini istiyorlar ama bununla kalmıyorlar. Bazı özelliklerde çıtayı daha da yükseltiyorlar. Mesela erkeklere kıyasla daha sorumlu, daha dışa dönük ve duygusal olarak daha dengeli bir partner arıyorlar.
O zaman tamam, olay çözüldü diyebiliriz, değil mi? Yani bilim, o meşhur zıt kutuplar birbirini çeker efsanesini yerle bir etti, benzerlik kazanmış gibi görünüyor ama araştırmacılar durmamış, son bir soru daha sormuşlar. Ve işte tam bu noktada bütün araştırma beklenmedik bir viraj alıyor ve tablo bir anda tersine dönüyor. Bunca detaylı kişilik analizinden sonra araştırmacılar dönüp katılımcılara dümdüz, çok basit bir soru soruyorlar. Ve bu soru o ana kadar elde edilen bütün sonuçlarla taban tabana zıt bir gerçeği su yüzüne çıkarıyor. Ve o basit sorunun cevabı tek ve şok edici bir rakamla geliyor. Bu rakam şimdiye kadar anlattığımız her şeyi sorgulamanıza neden olacak. yüzde seksen beş virgül yedi.
Evet, yüzde seksen beş virgül yedi. Katılımcıların bu kadarı tamamlayıcı bir partner tercih ettiklerini söylüyor. İnanılmaz değil mi? Hani az önce ne demiştik? Detaylı testlerde herkes kendisinin aynısını arıyordu ama direkt sorunca ezici bir çoğunluk hayır ben zıttımı, beni tamamlayacak birini istiyorum diyor. İşte bu devasa bir çelişki. Peki, şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına. Bu bariz çelişki de nereden çıktı? Neden böyle bir şey oluyor?
Yani neden böyleyiz? Neden detaylı tercihlerimiz bir şeyi gösterirken ağzımızdan çıkan tam tersi oluyor? Araştırmacılar da işte bu sorunun cevabını aramış. Araştırmanın sonunda iki muhtemel açıklama sunuyorlar. Diyorlar ki, birincisi, insanlar tamamlayıcı derken belki de kişiliği değil de hani beceriler, ilgi alanları gibi başka şeyleri kastediyor olabilir. Ama ikinci açıklama işte o çok daha derin, çok daha psikolojik bir yere dokunuyor.
Bakın, araştırmacılar aynen şöyle diyor. İnsanlar bir eşle ilgili gerçek arzularından ziyade romantik çekiciliğe dair halk arasındaki teorilerden etkileniyor olabilir. Yani zıt kutuplar birbirini çeker gibi popüler kültür mitleri beynimize o kadar kazınmış ki biri bize ne istediğimizi sorduğunda gerçekten içimizden geleni değil, bu popüler cevabı veriyoruz. Belki de ne istediğimizi kendimiz bile tam olarak bilmiyoruz.
Peki tamam, bu kafa karışıklığı var da bunun bizim için, yani gerçek hayat için anlamı ne? Neden önemli? Bu kafa karışıklığının, bu içsel çelişkinin gerçek hayatta bir bedeli var mı? Hem de nasıl? Araştırmanın yapıldığı Hollanda'dan gelen bir istatistik durumun ne kadar ciddi olabileceğini gösteriyor. O rakam yaklaşık yüzde kırk.
Evet, Hollanda'daki boşanmaların neredeyse yüzde kırkının sebebi kişilik uyuşmazlıkları. Şimdi anladınız mı bağlantıyı? Bu kafa karışıklığı sadece teorik bir mesele değil. Bizi yanlış partnerler seçmeyi itebiliyor ve sonuçları da işte bu kadar ağır olabiliyor. Yani ne istediğimizi sanmamızla aslında neye ihtiyacımız olduğu arasındaki uçurum ilişkileri bitirebiliyor.
O yüzden gelin bu bölümü kışkırtıcı bir soruyla kapatalım. Siz bir partnerde ne istediğinizi gerçekten biliyor musunuz yoksa sadece bildiğinizi mi sanıyorsunuz?